Halk arasında atom tedavisi, atom yutturmak veya atom lokması olarak bilinen radyoaktif iyot ablasyonunun tiroidin papiller, folliküler ve Hürthle hücreli kanserlerinde kullanılması tartışmalıdır. Güncel kılavuzlar yüksek riskli tümörlerde radyoaktif iyot tedavisinin uygulanmasını önermektedirler. Peki yüksek riskli tümörler nelerdir? Onları şöyle sıralayabiliriz. Tümörün tiroid dokusunun dışına taşmış olması, ameliyatta geride tümör dokusu bırakılmış olması veya vücuda metastaz yapmış olması durumlarında yüksek riskli tümör var demektir. Orta riskli tümörlerde ise radyoaktif iyot ablasyonunun uygulanıp uygulanmamasına duruma göre karar verilir. Bunlar da şöyle sıralayabiliriz. Ameliyattan sonra tümörün tiroid dokusu dışında mikroskobik olarak yayılımının olması, boyunda radyoaktif iyot ablasyonuna hassas metastatik odakların bulunması, bazı saldırgan özellikli tümör tipleri, kan damarlarını tutan tümörler ve boyunda lenf bezlerine sıçramış tümörler. Son olarak da düşük riskli tümörlerden bahsetmeliyiz. Düşük riskli tümörlerde eğer ameliyatta geride doku bırakılmamışsa radyoaktif iyot ablasyon tedavisine gerek görülmez. Nelerdir düşük riskli tümörler? Onlar da tiroid dokusunun tamamen çıkartıldığı tümörler, tümörün tiroid dokusu dışına taşmadığı durumlar, bazı daha iyi gidişatı olan tümör tipleri ve vücuda metastaz yapmamış tümörler de düşük riskli tümörlerdir.